Orka SQL'de firmanın dönem sonu bilançosunu hazırlayabilmek için öncelikle ilgili dönemin satış maliyetleri hesaplanmalı ve giderlerin yansıtması yapılmalı. Gelir tablosunda vergi öncesi ticari kâra ulaşılmalıdır. Buraya kadar anlatılanları gelir tablosu hazırlama ile ilgili videomuzdan seyredebilirsiniz. Şu an firmamızın gelir tablosu kontrol edildiğinde yapılan satışlardan sonra dönemin satış maliyetleri hesaplanmış ve yansıtma işlemleri yapıldıktan sonra faaliyet karına ulaşılmış durumda. Aşağı doğru devam edildiğinde firmanın finansman giderleri de düşülerek dönem karı burada 20.000 TL olduğu görülmekte. Dönem sonu bilançosunu hazırlayabilmek için öncelikle bu kar üzerinden vergi karşılığının ayrılması gerekli. Bunun için programda işlemler menüsünde fiş evrak kayıt ekranını açıyoruz ve dönem sonunu seçtikten sonra yeni fiş ekranını açarak 31.12 tarihine kurumlar vergisi karşılığıyla ilgili muhasebe fişimizi kaydediyoruz. Hesap kodu olarak 691 kurumlar vergisi karşılığı hesabına borç, 370 ödenecek kurumlar vergisi hesabına alacak yazıp fişimizi onaylıyoruz. Bu işlemden sonra fiş kayıt ekranına bakıldığında satışların maliyeti giderlerin yansıtması ile birlikte kurumlar vergisi karşılığını da burada görülmekte. Gelir tablosunu tekrar hesapladığımızda firmanın dönem karından kurumlar vergisi karşılığı düşüldüğünü ve firmanın net karının 15.000 TL olarak hesaplandığını görüyoruz. Bu işlemden sonra artık gelir tablosu hesaplarını kapatabiliriz. Öncelikle raporlar menüsünden genel mizanımızı kebir bazında ve bakiyesi de sıfır olan hesapları da listeleyerek bir hazırlayalım ve firmamızın durumunu görelim. Şu an görüldüğü gibi yansıtma hesapları kapanmış ve bakiye veren hiçbir hesap görülmemekte. Sadece gelir tablosu hesapları şu an bakiye veriyor. Bunları da kapattıktan sonra bunların tamamını bilanço tipli hesap olan 590 dönem net karı hesabına virman ederek bilançomuzu hazırlayacağız. Bunun için dönem sonu işlemleri ekranında gelir tablosu hesap kapanış menüsüne giriyoruz. Oluşturulacak fişin tarihini ve açıklamalarını burada görmekteyiz. Fişleri hazırla dediğimizde mizan kontrol edilerek gelir hesaplarını ayrı bir fişte kapattı şu anda. Dönem içinde çalışan 600 satış hesabının borcuna virman ederek 690 hesabında alacağına virman ederek gelir hesabını kapattı. Altılı gider hesaplarını yine aynı şekilde 690 hesabın borcuna virman ederek kapattı. Daha sonra 690'da oluşan bakiyeyi 692'ye virman etti. Bu işlemden sonra 691'deki kurumlar vergisi karşılığını da yine aynı şekilde 692 hesaba yönlendirdi. En son 590 dönem net karı hesabına 15.000 TL gelmiş durumda. Bu fişlerin doğruluğunu gördükten sonra kaydet butonuna tıklayarak fişlerimizi yevmiye defterine kaydediyoruz. Şu an fiş kayıt ekranına bakıldığında oluşan muhasebe fişlerini görmekteyiz. Bu işlemlerden sonra mali tablolarda bilanço tablosuna girildiğinde ve dönem sonu seçildiğinde firmanın dönem net karını burada görebiliyoruz. Firmanın bilanço tablosu şu an hazır. Geniş kağıda bilanço raporlayabiliriz. İstersek bunu yazıcıya gönderebiliriz. Bilanço tablomuzu dövize çevirmek için bu bölümde diğer işlemlerden ilgili dönemin döviz kurunu belirtmemiz yeterli olacak. Döviz kurunu 2 TL olarak belirleyip işleme başla dediğimde dövizli bilanço tablomuz hazırlanacaktır. Ayrıca önceki dönemi bu yılda görmek isterseniz buradan istediğiniz dönemleri seçip işleme başla demeniz yeterli olacak. Bilanço tablomuzu İngilizce, Almanca hazırlayabilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi İngilizce bilanço tablosu hazırlandı. Diğer raporlar bölümünden dipnotlar bölümüne geçerek gelen ekranda sağ klikle standart dipnotlardan istediğiniz dipnotları çift tıklayarak işaretleyip bu ekrana taşıyabilir ve tutarları doldurduktan sonra yazdırabilirsiniz. Orka SQL'de bilanço tablosu hazırlama işlemi bu şekilde yapılmaktadır.